Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün genel stratejilerden bahsedelim biraz. Nasıl yol almalısınız? Sınava on on bir on iki ay kadar kaldı. Lisans, ön lisans, orta öğretim fark ediyor tabii bu süreler ama yeterli zamanımız var diyebiliriz. Neler yapmalıyız? Neleri dikkate almalıyız? Bundan bahsedelim. Birinci başlığımız emek zaman dengesi. Arkadaşlar bazı dersler çalıştığınız gibi sonucunu verirken bazı dersler üç dört ayda geçse bu sonucu hemen vermeyecek. Buna psikolojik olarak hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu birinci söyleyeceğim. İkinci söyleyeceğim. Bazı alanlar var, güncel bilgiler gibi. Orada otuz kırk elli saat lütfen çalışmayın. O altı sorunun ne olacağı belli değil. Sadece şöyle bir genel kültürünüzü yoklayın. Bunu kitap bazlı yapın bence. Çünkü kitap okuyarak odaklılık seviyenizi de arttırabilirsiniz. Hani şunu söylüyorum. Kitap okuyun. Ana amacı odaklanma olsun. Eğer dikkatiniz dağılmıyorsa içinde genel kültürün olduğu, güncel bilgilerin yer aldığı kitapları okumaya gayret edin. Belki oradan güncel bilgilerle ilgili soruları denk getirirsiniz. Kültürel, tarihi, felsefi, sanatsal kitaplar, artık hangisinden hoşlanıyorsanız ondan okuyun. Ama bunu odaklanma, <clears throat> odaklanma için yapın. Emek zaman dengesindeki biliyoruz ki en hızlı sonuçları kim verir? Tarih, coğrafya verir ve Türkçe'de yazım kuralları verir. Paragrafta ve matematikte emek zaman dengesi birazcık daha uzun sürelidir. Buna katlanmanız gerekiyor mental olarak. Bunu bilerek yola çıkın. <clears throat> Standardın korunması ve duraklama dönemlerimiz. Biliyorsunuz ya da bilmelisiniz ki ilk defa sınava hazırlanıyorsanız netleriniz bir süre istediğiniz kadar artmayacaktır. Bir süre arttıktan sonra bir yatay dönem olacaktır ve bu yatay dönem insanları en çok psikolojik anlamda zorlayan dönemdir. Çünkü sen burada da yüz netteydin, burada da yüz nettesin ama iki yüz üç yüz saat çalıştın. Bunlar boşa mı gitti? Hayır. Bu zaman zaman denemenin kalitesi ona göredir. Zaman zaman beyinde bilginin bir demlenme süresi vardır. Bu gibi sebeplerle herkes bu boşluğu yaşar. Herkes bu psikolojik sorunu yaşar. O yüzden bu konuda lütfen kendimizi yalnız hissetmeyelim. Odaklanma problemi biliyorsunuz şu an kullandığımız sosyal medya platformu olsun, diğer sosyal medya platformları olsun. Bizim şu anda odaklanma sürelerimiz epey bir düşük. Beynimizdeki gri alan artıyor. Biz aptallaşıyoruz bu vesilelerle ve e, biz uzun bir paragraf sorusunu ya da artı bir iki yorum gerektiren matematik sorusunu yapamayabiliyoruz. Derinleşme dediğimiz şeyden uzağız. Bu sebeple odaklanma probleminin en net, en kalıcı çözümü sosyal medya süresini azaltmak, ekrandan uzaklaşmak.
Eğer bunu direkt yapamıyorsak başlangıç olarak şunu yapabiliriz. Uyandık, bir saat bakmıyoruz. Uyumadan önce bir saat bakmıyoruz. Yani kendimize sosyal medyasız bir zaman dilimi oluşturmayı kendimizde bir kültür olarak, bir gelenek olarak inşa etmeye çalışıyoruz. E, biliniz ki güç öyle hemen bir günde elimize ulaşabilen bir kavram değildir. Bizim küçük küçük eylemlerimizle bizim elimize bir güç gelecektir. Beynimizin kapasitesini kullanmak için de mavi ışıktan, yani sosyal medyadan mümkün mertebe uzak durmalıyız ki o uzun paragraf sorularını çözebilelim. Yalnızlık hissiyatı, bir tek ben mi matematik çözemiyorum, bir tek ben mi Türkçe öğrenemiyorum? Yani bu yalnızlık hissiyatından kurtulmak için Ö S Y M'nin her sene yayınladığı matematik ortalama netlerine bakabilirsiniz. Gerçekten yalnız değilsiniz. Gerçekten kimse zaten odaklanamıyor, kimse çalışmıyor, kimse doğru çalışmıyor. Yani etrafınızdaki atananları görüp de çok fazla demoralize olmanıza gerek yok. Geride mi kaldım? Sorun nedir? Sorun ben miyim? Benim kapasitem mi? Arkadaşlar K P S S kapasite gerektiren bir sınav değil. K P S S keçi inadı gerektiren bir sınav. Kapasite gerektiren sınavlar tabii ki de var. Fakat K P S S onlardan biri değil. Yani e, bugüne kadar matematiğe, Türkçe'ye el atmamış olmanız atanmanıza bir engel değil. Doğru düzgün, istikrarlı bir şekilde çalıştığınız zaman yapabileceğinizi göreceksiniz. Kimse ayranım ekşi demez. Herkes netlerinin çok yüksek olduğunu söyler. Fakat K P S S geldiğinde Ö S Y M ortalamaları bize veri olarak paylaştığında biz Türkiye'de gerçekten inanılmaz düşük matematik netlerine, Türkçe netlerine şahit oluyoruz. Süre odaklılığa geçiş. K P S S'nin en büyük anahtarı yüz yirmi soruyu yüz otuz dakikada çözebilmek. Dolayısıyla bilgiyi sadece bilmek yetmiyor. Yeterli zamanda da bunu sergileyebilmek gerekiyor. Fakat bence ilk defa çalışıyorsanız ilk üç dört ay süre odaklı olmayın. Önce bilgi odaklı olun, önce öğrenme odaklı olun. Daha sonra süre odaklılığa geçersiniz. Yani ilk denemelerinizde on beş yirmi soruyu boş bırakarak çıkıyorsanız bu gerçekten bir sorun değil. Onun da yaptıkça hallolma süresi var. Buradan da kendinizi kötü hissetmenize gerek yok. Tekrardan kaçınma K P S S'yi kazanamamanın en büyük düşmanı. Bir insan bir konuyu çok iyi öğrenmiş olabilir fakat ben bu konuyu çok iyi öğrendim deyip o konuya tekrarını bir ay kadar bir süreyle uzatırsa problem olur arkadaşlar. Bu sefer öğrendiğiniz bir konuyu unutmanın da size psikolojik maliyeti olur. O yüzden bir hafta, iki hafta, bir ay belirlediğiniz aralıklarla ne kadar iyi öğrendiğinizi kendinize dürüstçe söyleyerek tekrarlardan kaçınmamaya dikkat edin. Yani tekrar yapmayacaksanız hiç çalışmayın. Çünkü hiç çalışmadığınızda bilmiyorsunuz o an o konuyu halledip halledemeyeceğinizi, daha denememiş oluyorsunuz. Fakat öğrenip unuttuğunuzda artık o konuya geri dönmeniz psikolojik olarak sizin için çok zor oluyor. O yüzden ya tekrardan kaçınmayın ya da o konuya hiç çalışmayın. Yeni öğrenmelerden kaçınma. Bakıyorsunuz uzaktan uzaktan bir sayı kesir problemleri sırıtıyor. Uzun uzun metinler.
Ya da bir paragraf taktikleri öğrenmek istiyorsunuz ama diyorsunuz ki ya ne olacak, Türkçe biliyorum, bildiğim kadarıyla yapıyorum, bilemediğimi zaten yapamam gibi bir e, kendinizce ön yargınız oluyor. Böyle şeyler yapmayın. Yeni öğrenmelerden kaçınmayın. Yani insanlar netlerini belli bir seviyeden sonra stratejilerle arttırabiliyor. Siz de lütfen yeni öğrenmelerden kaçınarak e, kendi geleceğinizi, e, kendinizi sabotaj etmeyin. Kendi geleceğinizi gölgelemeyin derim. Görünen gayretle gerçek gayretten neyi kastettim? E, bildiğiniz konularda sürekli patinaj yaparak o konuda daha iyi olamazsınız. Dolayısıyla yukarıdaki yeni öğrenmeden kaçınmama durumu bir gerçek gayret durumudur. Ya da oturduğunuz masanın, oturduğunuz çevrenin, çalışma çevresinin arkadaşlardan uzak olması, bir o, o, o odada telefon olmaması, o odada bir cihaz olmaması da hani ders dinlemediğiniz sürece bir gerçek gayret alametidir. Gerçek gayret yapan insan günde üç dört saat çalışarak çok mutlu masadan kalkar, yeni öğrenmeler yapar. Fakat görünen gayrete sahip olan arkadaşlar günde beş yüz altı yüz tane bildiği konulardan tarih sorusu çözer. Gider sürekli rasyonel sayı sorusu çözer. Görünüşte baktığı zaman ailesi ona, o çocuk günde on saat çalışmıştır ama o gün hiçbir şey öğrenmeden masadan kalkmıştır. üç saat bazen on saatten daha ileri olabiliyor. Aklıma geldikçe, e, tecrübelerimi sizinle paylaşmaya devam ederim. Hepinize kolay gelsin.